Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavşanımızın bu videomuzda kuyruğunu çalışacağız. Kuyruğunu yaptıktan sonraki bir sonraki videomuzda tavşanımızın gövdesini çalışacağız ve bu şekilde videolarımıza devam edeceğiz. Çok az kaldı tavşanımızı tamamlamaya. Şimdi bu kuyruğumuzun tarifini veriyorum. Ben pembe renkle örüyorum. Tavşanımızı pembe başlamıştım. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Şimdi her zamanki gibi şöyle açayım etrafımı. Sihirli halkamla başlıyorum. İşaret parmağıma iki kere doluyorum. Tığımı buradan geçiriyorum. İpimi çekiyorum ve bu halkamın içine 6 sık iğne yapıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6. 6 sık iğne yaptım. Şimdi bu 6 sık iğnemi en baştaki ilmeğime batıyorum arkadaşlar. Battım. Şu kısa ipimi çekiyorum ve hareket eden halkamdan diğer halkamı çekerek daraltıyorum ve kısa ipimi çekerek sihirli halkamı kilitliyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi birinci sırada tarif oluşturan arkadaşlar için tekrarlıyorum. Birinci sırada sihirli halkamın içine 6 sık iğne yapmıştım. Şimdi 6 sık iğneme bütün ilmekleri çift batarak 12 ilmek elde ediyorum arkadaşlar. 1 çift battım. İkinci ilmeğime çift battım. Üçüncü ilmeğime çift battım. Dördüncü ilmeğime çift battım. Beşinci ilmeğime çift battım. Ve son ilmeğime, altıncı ilmeğime çift batıyorum. Ve sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıramda bir tek bir çift şeklinde devam ediyorum. Şimdi ilk ilmeğime tek batıyorum. İkinci ilmeğime çift batıyorum. Bir sonraki ilmeğim tek. Şimdi çift batıyorum. Yani bir tek bir çift, bir tek bir çift şeklinde bu sıramı tamamlıyorum arkadaşlar.
Bir tek bir çift şeklinde tamamladığımda bu sıramda 18 ilmeğimin olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, son ilmekteyim ve sıramı tamamladım. Bu sıramı bir tek bir çift şeklinde tamamladım. Sıramı bitirdim. 18 ilmeğimin olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi 3. sırada mıyız? 4. sıramdayım. 4. sıramda 2 tek bir çift şeklinde devam ediyorum. İlk 2 ilmeğimi tek battım. Şimdi çift batıyorum. 2 tek bir çift şeklinde devam ediyorum. Ve bu ilmeğim bu sıramı tamamladığımda toplamda 24 ilmeğimin olması gerekiyor arkadaşlar. Çift batıyorum. Şimdi iki tane tek batıyorum. Şimdi çift batıyorum. Şimdi iki tane tek batıyorum. Çift battım. Artık son ilmeklerimdeyim. İki tane tek battım ve son ilmeğimi de çift battım ve sıramı tamamladım arkadaşlar. Bakın şu şekilde. 2 tek bir çift şeklinde devam ettiğimde 24 ilmeğimin olması gerekiyor arkadaşlar. 24 ilmeğimi tamamladıktan sonra hiçbir eksiltme azaltma yapmadan 5. sırada 5 sıra örüyorum arkadaşlar. Bu 24 ilmeğimi hiçbir eksiltme azaltma yapmadan dolanıyorum ve 5 sıra bu şekilde örüyorum arkadaşlar. Aynen kolda ayağımızda o yuvarlak kısımlarında ördüğümüz gibi. Bakın şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra 24 ilmeğimi örmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, 24 ilmeğimizi 5 sıra ördük. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra ördük. Bu şekilde bırakmıyoruz. Şimdiki sıramızda sıramın başındayım. Siz yer belirleyici veya renkli bir ip kullanabilirsiniz. Şimdi bir tane eksiltiyorum. Bakın. Bir tane eksiltiyorum. İki tane tek örüyorum arkadaşlar. Bir tane eksiltiyorum. İki tane tek örüyorum. Bakın eksiltmemi şöyle göstereyim.
Bir tane eksiltiyorum. 2 tane tek örüyorum arkadaşlar. Ve bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. 2 tane örüp bir tane eksiltiyorum. Bir tane eksilttim ve iki tane tek örüp sıramı bitiriyorum arkadaşlar. Ve tekrar bu sıramda bir tane yeni sıraya başladım. Bir tane eksiltip bir tane örüyorum. Yani başlangıçtakinin tam arttırmadakinin tam tersini yapıyoruz. 18 ilmeğimi kalma, 24 ilmeğimi 2 tek örüp 1 eksilttim. 24 ilmeğim 18 ilmeğe düştü. Şimdi de bir eksiltip bir normal örüyorum. Bir eksiltiyorum. Bir normal örüyorum. Tek batıyorum. Bir eksiltiyorum ve 18 ilmeğim 12 ilmek şeklinde kalıyor arkadaşlar. Yani 6 tane daha azaltmış oluyorum ve sıramı tamamlıyorum. Evet, şurası 12 ilmek olacak arkadaşlar. Kuyruğumuz bu şekilde arkadaşlar. Tamamen bitirmiyoruz. Kapatmıyoruz yani. Bu şekilde bitiriyoruz. İpimizi uzun kesiyoruz. Çünkü kuyruğumuzun dikiminde kullanacağız. İpimizi dikmek için uzun kesiyorum. Elyaf dolgusunu yapıp dikerken bir sonraki videoda tavşanımızın kuyruğunu, gövdesini ekleyeceğiz arkadaşlar. Kuyruğumuz bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere.